Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte uzun süreden beri beklediğimiz Marvel Avengers oyunu karşınızda. Çizgi romanları, filmleri, çizgi filmlerini hepiniz izlemişsinizdir. Dünyada zaten hayranı olmayan yoktur e, diyebiliyoruz. Ve oyun olarak ilk defa karşımıza daha böyle büyük yapım, grafiklerinin sağlam, dokuz sümelerin daha sağlam yapıldığı Avengers karşımızda. Oyun Fatih kanalımızda yer vermezsek tabii ki de olmazdı ama biz şu an beta sürecini oynayacağız. Ben oyunu satın aldım bu arada. E, tam sürüm olduğu zaman da oynayışımızı gerçekleştireceğiz. Desteklerinizi bekliyorum çünkü kanalımızda farklı oyunlara da artık yer veriyorum. Gördüğünüz gibi son zamanlarda Avengers'ta çok güzel olacak bu God of War gibi Anthem oyununu biliyorsunuzdur. İlerlenen arkadaşlarınızla co-op olarak sadece oyun modlarını oynayabildiğiniz bir oyun olmuş. Hiç bekletmeden Marvel'dayız. Haydi bakalım. Evet kardeşlerim, sabırsızız. Karşımızda Thor, Hulk, Kaptan Amerika, Iron Man ve Black Widow. Bakalım oyun nasıl olmuş? Hep birlikte siz değerli kardeşlerimle birlikte oynayalım. Normal olarak girelim. Normal olarak girelim. Bir oyunu hep birlikte anlayalım. Evet. Square Enix.
You know that old saying, never meet your heroes? Well,
Film tadında, film tadında bir oyun. Haydi beğenilere çökert bakalım. Beğenileri çökert. İkinci, üçüncü, dördüncü bölüm çekelim.
it was awesome.
Vay. Tony geldi, Tony. <laughs>
The Avengers were everything I imagined.
Evet, yüzlerini aynı yapmamışlar bu arada. Hani birebir. Ee, what?
Thor, Tony, check it out.
Biz Avengers ekibiyiz. Evet, gene film mantığında bir yerde bir şeyler oluyor. Tak, hemen biz kurtarıcı olarak gideceğiz abi. Hadi bakalım. Bu arada bilgisayar gerek gereksinimleri olarak e, birazcık e, yüksek bir bilgisayar istiyor diye hatırlıyordum. Bakalım ama e, istediğiniz kadar büyük bir bilgisayarınız olsun. altmış F P S sabit oynayabiliyorsunuz kardeşlerim bu oyunu. Şu an galiba oyunumuz çöktü arkadaşlar. Ara verelim. Evet, bilgisayarda sorun olmadı kardeşlerim, rahat olun. Bu arada oyun daha yeni olduğu için e, birazcık video programları kasma yapabiliyor.
Thor, see if you can clear a path on the bridge.
Kasma yaptıysa ki yapacak gibi Shadow Play ile çekeriz. O büyük ihtimalle çok kayıp yaşatmayacak. altmış F P S'te sabit oynayabiliyoruz oyunu. Şimdi bakalım kaç F P S alıyoruz. Yani sabit altmış. Aynen. Sadece altmış alabiliyoruz. F'ye bastık. Oyunumuza girişimizi yaptık abi. Abi Thor olmak da ayrıcalıktır bu arada. Thor olmak da. Gelin lan buraya. Hayırdır lan siz? Oğlum hep böyle Thor olmak istemişimdir ama ben en çok Iron Man'i istiyorum. Evet kardeşlerim, herkes yorumlara yazsın bakalım. Sizin Avengers'ta favori süper kahramanınız hangisi?
Tony, Thor, what's your status?
Lots of small, angry men with guns.
Iron Man mi, Thor mu, Black Widow mu, Hulk mu? Şimdi F ile birlikte Hive Atak diyor.
Just caught a bus. Maybe I should have had a bigger breakfast this morning.
Bakalım şimdi Hive Atak'a bakalım.
Thor!
Ne oldu kanka?
Thanks for the assist.
Eyvallah eyvallah, sağ olasın.
We got civilians trapped behind those barricades.
Understood. Stay behind me. I will deal with them.
Oo, ses güzel. Haydi devam. Biraz kameram kasıyor olabilir kardeşlerim. Kusura bakmayın. Kanka sen rahat ol şimdi. Oo, bu heavy attack. Çıkın çıkın çıkın.
This should be fun.
Sizlerle bir oyun oynayalım bakalım. Tamam, sağ klikle. He, çok iyi abi, bir dakika.
Who we dealing with here?
Kanka aklıma God of War geliyor bu arada.
Did not introduce themselves.
Eyvallah.
Hang on, those guns are shield issue. I'll get Commander Hill on the line.
Bunu biriktirip atabiliyor muyum?
Yeah, they picked today for a reason.
İşte bu.
Agreed. I'm staying with the Chimera until we figure out what's going on.
Efsanesin. Çok iyi. Havası baya güzel. Geldim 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 geldim. Kurtaracağım seni, merak etme.
Are you hurt?
Yaralı mısın?
Lucky for you, I am mighty.
Rahat ol rahat ol, tamam. Çık bakalım.
Get to safety.
Eyvallah. Kardeşlerim hazır mıyız? İva atak. Süper ya. Bu arada oyun e, son, hani en sonda konuşacağız tabii ki de ama e, stres arttırıyor abi. Stres arttırıyor.
Stay down. Help is on the way.
No problem, no problem. Thor burada, rahat olun. Hadi biraz kapışalım. Evet, biraz takılmalar oluyor. Ne yazık ki oluyor. Yani ayarları medium'a mı alayım acaba? Bak F ile işte bu. Yakalayamadım, dur. Ben o kadar Thor'un baltasına hükmedecek kadar layık olamadım herhalde. Bak şimdi izle.
Whoa, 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 Thunder God. Who said you could have all the fun?
Eyvallah. Oo geldi geldi. Tony geldi. Bir lan. Bir dakika, skillimiz olduğu zaman şu an kudurdu. Abi Thor'u şu an kimse durduramaz.
Gotta admit, that was pretty impressive. Surprised? Ooh, cocky.
Eyvallah.
I like that.
Gel bakayım. Oynanışı çok iyi bu arada.
Incoming!
Eyvallah. Ye Oo, kalkanlar geldi.
Shields. Quake.
Kalkancılar. Gel bakalım. Buna dayanabilecek misiniz ha? Yumrukla savaşayım biraz. Yok yok yok. Thor yumruksuz hiçbir şey. Acıtmadı kardeşim bu arada. Acıtmadı kardeşim bu arada. Alalım şunu. Ha bak iki, iki hazır diyor. Sağda görmedim ben onları. Yenileri mi geldi?
It's not over, Stark! Hey, get back here!
<laughs> Şimdi iki. Heroic diyor.
The convoy is carrying classified S H I E L D prototypes.
Bunu yapmayacaktık. Bak bilgisayar buna yetmez. Tony.
Fury is tracking down the full manifest.
Hell! How's the cat?
Çok iyi.
Oh, tell Fury I really love being shot at with my own weapon.
Şifre e, bir dakika, C T R L.
We'll keep you updated, and Goose is fine.
Ha! I didn't know you were listening, that part.
Ha tamam, bak ara tuşu. Şimdi öğrendim, bir saniye. Ara tuşuyla yükseldim.
You'd think these idiots would be running away by now.
Biraz daha aşağı inmemi söylüyor.
Can't shake the feeling we're playing catch up. There's something else going on here.
Kaptan Amerika. Ara tuşuna basılı tuttuğum zaman yukarı çıkabiliyorum. C T R L herhalde. Heroic geldi. En sevdiğimiz skill bu değil mi? Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum? Çok eğlenceli ya.
All right, whose bright idea was it to outfit shield trucks with turrets?
Aynen öyle.
Tony!
Oh, right. Mine.
Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Skill yönetimi çok iyi. Bize bir şey olmaz ya. Bize bir şey olmaz. Tamam, o da gitti. Tamam, aşağı indim. Çok fazla yukarı kalkmamızı istemiyor.
What's going on down there, Tony?
Oh, nothing. Everything's just peachy. Just hoping these guys don't have...
İnanılmaz zevkli. Hop, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Abi bu hareketleri ben yapamıyorum.
They take it back. They've got pulsar tanks.
Bunu yapmayacaktık.
Cap, that ship's not ready for flight. Why is it moving?
Ha, Natasha'ya geçtik.
Someone's initiated the security protocols.
Bunun dövüşleri tabii daha şey.
The Chimera's autopilot has taken over.
You'll need backup. We're heading back.
Negative. Secure the bridge. Those weapons can't get into the city.
Copy that.
Hmm, köprü biraz sıkıntılı.
You're up, Bruce.
Hazır mıyız? <laughs> Halkçılar burada mı? Halkçılar burada mı? Halkçılar. Eyvah eyvah. Bunu yapmayacaktık. Bunu... O bir efsane. Şimdi. Ha, yere doğru şey yapabiliyorum. Çok iyi. Abi Hulk oynamak en zevklisi bence. Abi gel bakayım buraya. Çok iyi. Yavaş. Oo. Bak dikkat et. Bir sağ bir sol. Hayırdır lan siz? Abi bize tank falan fark etmiyor şu an.
Süper. Bunlara full alışalım gençler. Yalnız grafikler hakikaten çok iyi. Umarım siz videoda bunu anlarsınız ama.
Tony, Thor, got some flyers on me.
Ha geldi bizimkiler geldi. İzle, F'e basacağım şimdi.
Annoying little guys, aren't they? On my way.
Sağ klikle bir şey yapıyor mu farklı? Aa, taşı aldım. Efsanesin. Şey sabitleyemediğimiz için biraz sıkıntı. Tamam. Yanlış o. O olur. O birazcık da böyle film heyecanına ben düştüm. O arada olur Hulk'cığım. Eyvallah. Tam gamepad'le oynanacak oyunmuş bu arada. Gamepad bağlayabilirim.
You know, I was thinking today was gonna be more fan clubs and funnel cakes.
Focus, Tony.
Çok iyi ya. Hop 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 yavaş. Iron Man'le bir kapışmamız yok mu? Geldim. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Avengers, talk to me.
Yavaş yavaş yavaş.
Those tanks are doing a number on the bridge.
Avengers talk to me.
It could fall.
Abi bu ne?
Avengers, talk to me.
Bu ne oğlum?
Those tanks are doing a number on the bridge.
Yavaş.
It could fall if we don't take them out.
Hurry up, big guy. Can't take much more.
Geldim, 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 geldim. üç. Delirdi. Abi. Bilgisayarı patlatmayalım da bugün.
Where's Big Green?
I got eyes on him. Hulk, bringing in the Quinjet for a landing.
Of of of, sahneye bak. Hadi bakayım. Bunu yapmayalım bence onlara. Ne diyorsun? <laughs> Sahneye bak. İşte bu. Abi Hulk'ı da seviyorum ya. Çok manyak bir karakter. Oo geldi. Herkes toplandı. Tamam, herkes toplandı.
Inventions are dangerous, Stark. Hey, those weapons were meant for the good guys.
Is that supposed to be a joke?
Not the time!
İşte tamam oğlum, tamam.
Get your heads in the game!
Şey yapmayın. Birbirinize kızmayın.
Cap, what's going on over there?
Not sure, Nat. Seems like the reactor's malfunctioning. I'm getting strange readings on the monitors, like we're being pulled to a heat signal in the bay.
Down!
Tam zaman dur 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 tamam.
Nat, it's going to the...
Hulk'ı kurtarın abi. Hulk'ın başına bir iş gelmesin.
Repeat that, Cap. I'm having trouble hearing.
Nat, do you read?
Kaptan Amerika. Ver bakayım kazmamı. Ben hala Fortnite'tayım bu arada. Fortnite'çılar. Delirdi. Delirdi.
All hands. The Chimera is under attack.
Abi hepsini oynamak zevkli ya.
Evacuate the civilians.
Bir de oyun içinde değişmesi çok iyi. Ne? Dur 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 sakin. Ha, blok yapabiliyorum, tamam.
Steve, do you read?
Nat! Tarleton, are you there? We're being cut off.
Fırlatmak için e, skill'in dolması lazım. O yüzden stackliyoruz abi.
I know, Doc. They're trying to hijack the Chimera.
Not fast! I've never seen readings like these.
Tamamdır.
I'll get to you as soon as I can.
Bunlar kalkancı. C T R L W A S D diyor. Bunlar heroic. Buna işlemiyor. Hold C T R. Tamam, basılı tutun. Ha, fake attım, tamam. Full arkasına geçeceğim. İşte bu. Tamam. Bu bölümde anlıyoruz. Bakayım koruyor beni herhalde. Yani koskoca kalkan korumuyor mu? Kalkan doldu. İşte bu.
Tarleton, I need an update.
The reactor won't stabilize!
Yerdeki şeyler cam dolduruyor.
The turret's molecular structure is breaking down into a gas!
Stabil olmuş.
Something below is feeding energy into the reactor. It's, it's extraordinary!
Dikkat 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 dikkat. Eyvah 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 eyvah. Buraları da baslar. Elektrikli bunlar. Bu ne? Thor'un kankası mı lan bunlar?
I'll get back to you.
Oo, dur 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 dur. Bunlar biraz zorlayacak gibi.
The ship can't take much more of this.
İşte bu be.
I'm trying, I...
Bu acaba bloklama yok mu tam olarak? Onu tam anlayamadım.
Tarleton? Tarleton!
En güzeli bu hareket abi.
Avengers, do you read?
İşte bu.
What's happening out there?
Şöyle yapalım. Hop. Alıştık abi, alıştık.
Avengers, report!
İşte bu. Hadi bakayım. Yavaş.
In my sight! Shepard.
Çok geliyorlar, çok geliyorlar. E üç.
Avengers, if you can hear me, the convoy is transporting a highly lethal sonic disruptor bomb.
Evet, arada takılmalar oluyor.
Our enemies intend to detonate it within the city.
Mesela şu an yirmi F P S oldu.
We're going down.
I repeat, a sonic disruptor bomb. Secure the asset at once.
Abi bir oradan bir buraya bir kamera buraya geçiyor ya. Efsane değil mi ya? Hepsinde biz oynuyoruz. Aa, bu kolları uzayan karakter değil mi? Buna Müslüman diyorlardı.
Sonic bomb? Are you kidding me? Thought the U N outlawed those years ago.
Let's have a look, shall we?
Abi Thor fena ya.
Now that is an entrance.
Hadi oğlum, bozdun onu. What? Şimdi baş düşmanımız bu mu?
Taskmaster.
Taskmaster.
We need to get that detonator. That bomb goes off, it could liquefy everything within a ten mile radius.
Gençler, bizde. Bizde bu.
Well,
Well, what are we waiting for? Hadi beyler. Oo, adam teşekkürlü çıktı Rıza Baba. Dur dur, Hulk halleder onu şimdi. Sen de o bir... Eyvah, gitti köprü.
Tony, Thor, the cables! I'll handle the freak with the detonator.
Sıra bizde. Sıra bizde.
Romanoff.
Ben de şu an. Abi bu ne? Dur, nereye gideceğim?
From one former S H I E L D agent to another. I've learned a few tricks since we last met.
Bizde o.
Oh yeah? Here's one.
<laughs>
Hulk kicking your ass!
Hadi Natasha, bizde o. Task Master. Vur şunu.
the base of the bridge is secure.
Köprü gidiyor abi. Abi vuruyorum kafasına. Dur dur, ben ona şimdi beyin kanaması geçiririm abi.
Guys, I'm getting these strange seismic readings.
Beyin kanaması geçirtirim abi ben ona. Sen rahat ol.
Got it.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ante seni. Artık o kafa kafa.
Hungry?
Ha?
I'll take this.
Ne yapacağız? Gençler.
You know, I was hoping to face you.
Oh my goodness.
Funny, I've never given you a second thought.
Aha, bildiğim boss savaşı.
Come and get it!
C T R. Bu karakterin biliyorsunuz. Tamam. Tam arkası dönükken. Tamam, anladım. Hadi. Bu kadar mı yapabiliyorsun? Bu arada inanılmaz sarıyor gençler. Hep aynı hareketi yapacağız herhalde. Ha?
Not so fast.
Hadi. Bu savaşları çok iyi abi. Çok severim bu tarz oyunları ben. Şimdi ne yapacağız? Canı daha yarıdaydı. Oğlum şeyimiz falan yok mu ya? Şöyle hareket yaparım sopamız.
Oh, did I break your little jetpack?
Doesn't matter. I have this.
Jetpack'e gitti.
Damn it.
Hand it over!
Yani.
Come and get it.
Tamam, C T R L bunu öğrendik.
Taking your usual notes? Now come on. The more I fight, the more you learn, right?
It's called photographic reflexes.
It's called unoriginal.
Böyle biraz zor inecek bu ama.
Bridge is clear. These earthquakes keep getting bigger.
Başka hareketimiz yok mu?
The entire western seaboard cut off from your captain. You avenged
Kafasına sık kafasına.
You're interrupting.
Cut off from your...
Avengers'ın yüz karası olarak seçecekler beni.
Hand over the detonator and maybe I won't drop kick you off this bridge.
Başka bir şey yapamıyor muyum? Aha. Ha dur dur bir dakika. Anladım. Anladım. Şunu bir yapsın. Bir şeye bakacağım. Heh. Yakın girince. Hem bunu oynayalım hem. Zaten bu karakterin özelliği bu abi. Bloklamalarımız iyidir koçum. beş sene Dark Souls oynamış adamız biz. Üçlü combo yapacağız bak. Anladık karakteri. Bak şimdi bir gelsin. bir, iki, üç, dört. dört abi tamam. dörtten sonra vuruyor veya beşten sonra. Ne oldu?
Your dance ends now!
Hadi dans et bakalım ha. E, press Q, blue, yellow. Ha, aa, direkt ona uçtum. Çok iyi. Q'yu unutmayın.
Must be frustrating, always one step behind.
Gerçi ben unutmayayım.
You're after the Chimera, aren't you? What are you gonna do with it? Sell it to the highest bidder?
I'm after something much more valuable.
Bir daha yapalım.
What's that?
I won't spoil the surprise.
Tamam, Q'la şey atabiliyor. Hop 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 hop. Aldık bu sefer ya. Allah Allah, onu odaklamam için. Silahı çok iyi bu arada. Biraz zor bir boss oldu. Daha ilk bölümden. Dövüşünce daha iyi gidiyor cana. yüz yirmi yüz yirmi. Direkt onu atamıyorum galiba. Ha? Fokuslanamıyorum. Heh. Ama dur, buraya şey geliyor. Tamam. Direkt onun yüzüne bakacağım abi. Eyvallah. Abi direkt Black Widow böyle silah milah değil. Hop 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 hop.
Adam iyi blokluyor. Şu şeyini bir geçsin. Son son. Canım azaldı. Ne oldu?
Still trying to piece it together?
You giving up?
Gel.
Not a chance!
Hadi birlikte gel.
So, where has your investigation led you?
Oha. Adam iyi blokluyor. Ne?
But you're not the brains behind this.
Oğlum hiçbir şey yaptırmıyor oyun bana. Yardım et.
This smells like distraction. I'm done talking!
Shadow?
Coward!
What's the matter? Don't like surprises?
Gölge oldum adamın. Ne oldu lan? Neredeyim ben? Hadi. Konuşuyordun.
Next time, take better notes.
Konuşuyordun lan. Hadi. Gençler acayip stres attırıyor oyun. Çok iyi. Arada kameram donuyor olabilir bu arada. Gene hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Harbiden oyunsal yani bu. Çok kastırıyor.
Guess you saw that coming, huh?
Aldım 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 aldım.
You think you've won?
What the hell are you talking about?
Look around, Romanoff. The world will remember this day. The day their heroes failed them.
Şerefsiz herif. Neyse hallet. Aa, neredesiniz oğlum? Neredesiniz ulan?
What's happening here?
<laughs> Eyvah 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 eyvah. Gençler inanılmaz bir seri olur bu kanalda. Hala beğeni atmıyorsun. Hala gözümün içine bakıyorsun sen.
Played us.
Hemen beğeniye bas. Yorumlarınızı bekliyorum.
Steve, can you hear me?
En çok sevdiğiniz, e, en çok beğendiğiniz, oynarken de en çok zevk alacağınız mutlaka süper kahramanı söyleyin.
Get the hell out of there!
O karaktere de geçeceğiz. Evet şu an F P S dört oldu. üç F P S alıyoruz. Bu arada o karakteri de oynayacağız biz. Elleri uzuyordu. Ana, Iron Man'e bak. O da gitti. O kız da gitti orada. Ah canım benim. Tamam ağlama la, geleceğiz ula, geleceğiz ağlama. <laughs> Evet kardeşlerim.
Five years ago, the Avengers paraded dangerous, untested technology damage on an unprecedented scale.
Evet. Harbiden süper bir oyun geçirdik. Kasıyor. Ne yazık ki kasıyor. Yani benim yapacağım bir şey yok ama oyunun devamını bence çekelim.
Our beloved Captain America was killed during the attempted theft of this technology.
Yani beta'yı oynayalım. Hakikaten çok güzeldi. Ee, yani umarım sevmişsinizdir.
Thousands of other innocent people died, and many more still bear the scars of what has come to be known as A-Day.
Umarım beğenmişsinizdir. Ee, diğer bölümde hep birlikte görüşeceğiz. Maillerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yüce Allah'a emanet olun. İkinci bölümde görüşmek dileğiyle.
Hundreds fell sick.
Hoşça kalın.